Ben doktor psikolog ve uzman aile danışmanı Seyyide Elbeyli. Bugün sizlerle biraz zor ama çok gerekli bir konudan konuşacağım. Adını koymak kolay değil ama hepimizin hayatına bir yerinden dokunan bir kavram: fesatlık. Fesatlık kıskançlıkla karıştırılır, öfkeyle gizlenir, iyi niyet maskesi takılır ama etkisi sessiz ve yıkıcıdır. Bir psikolog, aile danışmanı ve sosyolog olarak size şunu söyleyebilirim. Fesatlık bireysel bir ahlak sorunu gibi görünür ama aslında ilişkisel ve toplumsal bir yaradır. Peki tam olarak fesatlık nedir? Psikolojik açıdan fesatlık, başkasının iyiliğinden rahatsız olma, onun ilerlemesini bilinçli ya da bilinçsiz biçimde bozma eğilimidir. Ama fesatlık her zaman açık saldırı değildir. Çoğu zaman cümleler masumdur. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Bunu söylemek istemezdim ama ben olsam yapmazdım. İşte fesatlık tam da bu cümlelerin arkasına saklanıyor. Aile içinde fesatlık nasıl ortaya çıkıyor peki? Ailede fesatlık genellikle karşılaştırmayla başlar. Kardeşler arasında, gelin kaynana ilişkilerinde, eşler arasında bile. Senin kardeşin daha başarılı. Bizim gelin eskiden böyle değildi. Falancanın eşi senden daha ilgili. Bu cümleler küçük gibi görünür ama aile bağlarını içten içe kemirir. Psikolojik sonuçlarına gelelim şimdi. Güvensizlik, içten içe bir öfke, pasif agresif davranışlar ve en önemlisi aile içinde güven duygusu zedelenir. Sosyal ilişkilerimizde fesatlığın görünmeyen ve görünen yüzleri de vardır. Arkadaşlıklar, iş ilişkileri, komşuluklar. Burada fesatlık çoğu zaman rekabet kisvesiyle gelir. Dedikodu, arkadan konuşma, başkasının başarısını küçümseme. Sosyoloji bize şunu söylüyor. Toplumsal eşitsizlik ve kıyas kültürü arttıkça fesatlık da artar. Çünkü insanlar artık ben kimim sorusunu başkalarına göre neredeyim diye sormaya başlar. Toplumsal düzeyde fesatlık da vardır. Toplumda fesatlık yaygınlaştığında şunlar olur. Güven azalır, dayanışma zayıflar. İnsanlar birbirini tehdit olarak görmeye başlar. Herkes bir adım önde olmak ister ama kimse el uzatmak istemez. Bu da bizi yalnız ama kalabalık bir topluma dönüştürür. Fesatlığın psikolojik kaynağı nedir? Burada çok önemli bir noktaya geliyoruz. Fesat insan genellikle kendisiyle barışık olmayan insandır. Yetersizlik duygusu, değer görememe, içsel boşluk. Bunlar iyileşmediğinde başkasının mutluluğu batmaya başlar. Yani fesatlık iyilikten rahatsız olma hastalığıdır. Peki çözüm nerede?
Birincisi farkındalık. Önce şunu sormalıyız. Bu cümleyi söylerken niyetim ne? Niyet davranışın ruhudur. İkincisi ailede sınır ve adalet kısmı. Aile içinde kıyas yok. Taraf tutma yok. Gizli mesaj yok. Adalet fesatlığın panzehiridir. Sosyal ilişkilerde şeffaflık. Söylenemeyen söz fesada dönüşür. Açık ama kırıcı olmayan iletişim ilişkileri temiz tutar. Manevi ve ahlaki temizlik de çok önemli. Kendi kalbini temiz tutmayan insan başkasının kalbini de bulandırır. Şükür, kanaat ve merhamet fesatlığın en güçlü karşıtıdır. Sevgili dostlar, fesatlık bağırmaz, sessizce yürür ama geçtiği yerde iz bırakır. İyi haber şu, fesatlık bulaşıcıdır ama iyilik de öyledir. Bugün bir ilişkide kıyas etmeyerek, dedikoduya katılmayarak, birini gönülden takdir ederek çok şeyi değiştirebilirsiniz. Kalbi temiz toplumlar temiz kalplerle başlar. Bu videoda anlattıklarım sizde bir yerlere dokunabildiyse paylaşın, konuşalım, çoğalalım. Birlikte daha sağlıklı ilişkiler kurabilmek dileğiyle.